Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazlı ve bugün sizlerle birlikte gerçekten çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar Cici Mümin Kılıç adlı YouTube kanalımız, yani kanalımız demeyeyim, bir arkadaşımız bana bir intro yaptı ve YouTube kanalında yayınladı. Bu videoyu severseniz, video diyorum ya, bu introyu severseniz diğer videolarımda kullanacağım. Arkadaşlar introyu sevdiyseniz yorumlara yazın. Daha doğrusu ben hani yorumlara yazacağım. Introyu sevdiniz mi? E, sevmeyenler lütfen dislike'a, hani yorumu beğenmemeye. E, introyu beğenenler de e, yorumu beğensin lütfen arkadaşlar. E, bu, buna göre kullanacağım. E, ve arkadaşlar şu anda e, acayip mutluyum. Arkadaşlar bu arada şey bu şimdi arkadaşlar bu videonun linkini aşağıya koyacağım. Siz de e, Cici Mümin Kılıç'ın gördüğünüz gibi şurada bir tane kanalı var. Ona e, beğenmeyi, e, onun videolarını beğenmeyi ve ona abone olursanız sevinirim. E, bu arada arkadaşlar dosya gönderildi diye umursamayın. E, telefonuma bir şey gönderiyordum. Her neyse. İşte ondan sonra e, arkadaşlar acayip mutluyum. Onun kanalında abone olun, videolarını beğenin, onu destekleyin lütfen. Evet, size memnun olurum yani bunu yaparsanız çok memnun olurum size. Bu arada Cici Mümin Kılıç'a da selamlarımı yolluyorum. Çok teşekkürler. Ee, arkadaşlar başka diyecek bir şey bulamıyorum. Ay. Şimdi introyu izleyelim. Şimdi internetimiz biraz zor.
Chicks no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that. You.
Evet arkadaşlar intro böyleydi. Ee, unutmayın yorumu beğenmeyi veya beğenmemeyi. Ee, görüşürüz.